Evet Kübra'm. Kübra'm da taburcu olduğuna göre gidebiliriz. Ay canım Kübra'cığım.
Ya akşam oluyor. Biz konsere gitmeyeceğiz mi?
Gideceğiz canım, ertelendi.
Ne zaman ertelendin?
5 saat sonra ertelendi.
Ha.
Yani akşam değil, yarın sabah.
Ha. Manifest aram arman. Oh, manifest manifest manifest. Yapıyorum kızlarımla manifest. Biz de keş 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 keş.
Gel canım. Geldik canım, gel.
Bebeğim konuları kısa kes. Burası mıydı?
Evet, benim evim.
Ay beyin kaybı yaşamış gibi her şeyi unutmuşum be.
Evet ya. Sıkıntılı. Girelim şöyle canım kızım.
Tenimi o geceleri arıyor.
Kübra ben buradan taşınacağım ya.
Olmuyor.
Çok küçük.
Oh. Ya burası ne ya?
Baksana.
Taşın tabii ki de.
3 katlı bir ev istiyorum ya.
Al o zaman tabii ya.
Tamam. Kübra gel, burada seni kuaförlerine yapacağız, gel.
Burası.
Burası.
Ha, yap. Nereye giriyorlar?
Şu suyun içine girmen gerekiyor. Girsene kızım. Tamam. Şimdi şöyle.
Tenimi o geceleri arıyor.
Şöyle bakayım.
Olmuyor. O aşkı bensiz arıyor.
Tamam, bitti canım.
Ha, indim. Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi de sana bir duş aldıralım.
Çık git, ben kendim duş alırım.
Tamam. Bir şey olursa çağır beni.
Yıldız.
Efendim.
Bu kapanmıyor. Perdeyi kapatır mısın?
O kapanmıyor zaten. O modeli öyle.
Yok, ben götüm merkez görür şimdi, ben yapmayacağım. Tamam hadi çık git, ben kendim yaparım.
Tamam.
Money. Zamansızlık ilk başta sandım hep biter. Hayır peşimdesin ya ya ne haldesin.
Kübra gel.
Şansın döner bir gün belki biter hüzün.
Ay Kübra.
Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar.
Kübra akşam oldu, hadi erkenden yatmamız gerekiyor. Erken kalkacağız ya.
Manifest aram arman. Au, manifest manifest manifest. Yapalım manifest. Bize keş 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 keş. Bebeğim konuları kısa. Ay!
<laughs> Ben sana seslendim ya.
Dur dişimi fırçalayayım.
Tamam.
Manifest aram arman. Au, manifest manifest manifest.
Susar mısın?
Yapıyorum kızlarımla manifest.
Takipçilerim biraz hızlanıyor. Video çekeceğiz ya canım.
Hadi çık, ben hani şimdi şey yapayım.
Tamam, ben videoya başlayacağım. Sen de uyu. Herkese merhaba yıldızlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Manifest aram arman. Au, manifest manifest manifest. Yapıyorum kızlarımla manifest.
Kız gel şuraya, boğacağım seni.
Bizde keş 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 keş. Bebeğim konuları kısa kes. Ben gideyim bilgisayardan manifestin yeni çıkarttığı şeyi dinleyeceğim.
Tamam. Yıldızlarım görüşürük.
Manifest aram arman. Au, manifest manifest manifest. Akşam olmuş. Ben yatıyorum lan.
Tamam uyu.
Manifest aram Manifest, manifest, manifest.
Ay kızım ne kadar güzel yatıyor.
Yapıyorum.
Bütün yatağı da kaplamış ya.
Manifest. Cash, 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 cash.
Nerede?
Manifest!
Tövbe estağfurullah. Bakayım. Manifest konseri sona erdi. Özür dileriz. Ne? Kübra bunu duyarsa beni öldürecek.
Manifest. Arman. Oh, manifest, manifest, manifest.
Neyse uyuyayım ben.
Yapıyorum kızım manifest.
Tamam sabah oldu. Uykuda kaldık diyeceğim.
Hırlıyor.
Canım. Kübra'm.
Oynuyor.
Kübra'm.
Oo.
Kübra'm tamam.
Aşkı ben size.
Kübra'm sabah oldu.
He, biz manifest konserine geç kalacağız.
Geç kaldın ki. Ben sana uyan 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 diyorum sen. 5 dakika daha.
Ya neden? Ya.
Merak etme bir dahaki yıla.
Aa!
<laughs> Dur kızım. Bayıldı kız ya. Manifest.
Manifest. Manifest. Manifest.
Canım.
Manifest. Allah'ın belası. Senin gibi arkadaş olmaz olsun. Çık git ya. Ben evi terk ediyorum.
Hırsız var. Kübra dur.
Ya benim peşimden gelme. Ben başka evde kalacağım.
Hala akşam oldu, şuraya bakayım telefonuma.
Ya burası da çok soğuk ya. Ama manifest. Gidemedim Allah'ın belası.
Benim bir suçum yok, sen 5 dakika daha deyip deyip durdun. Ben de sana kıyamadım için öyle oldu. Uçurumdan düşeceğim. Ya ben başka.
Ya uyuyayım da ama burası çok soğuk. Uyuyayım bari şurada.
Nerede? Ay, neredesin canım benim? Burada olmalı. Ding dong. Ding dong. Burası olmalı. Nerede kız?
Manifest. Manifest.
Money, money, best.
Manifest. Manifest ya. Neredesin Pongo? Olamaz bizim gibi. Aa, manifest. Manifest. Aa! Manifest. Manifest, manifest, manifest. Yapıyorum kızlarına manifest. Ay tövbe yarabbim.
<laughs>
Senin burada ne işin var?
Buldum seni.
Ya çık çık ya. Hiçbir şey istemiyorum şu an.
Aa, yarın tekrardan konseri varmış.
Ne? Yarın mı?
Evet.
Şimdi biz o konser yeri neredeymiş? Söyle bakayım.
PTT'nin yanında.
O zaman biz PTT'nin yanına bugün gidelim, geç kalmayalım hadi.
Nasıl ya?
İşte PTT'nin yanına bugün gideceğiz, orada uyuyacağız, sonra oraya erkenden gitmiş olacağız.
Kızım bu taraftan.
Hadi koş, hadi hemen gidelim.
Zaten burası PTT'nin yanı oluyor.
O zaman burada olacak. Ve burada daha hazırlıklar olmamış. O zaman biz eve gidelim, uyuyalım, burada da hazırlıklar olur.
Evet. Evet zaten yarın akşam.
Akşam mı? Tamam hadi eve gidelim.
Tamam gel şuna bin.
Ben eve gideceğim, uyuyacağım.
Tamam.
Sen de uyu, bekle.
Gel.
Ay bu arada çok
Manifest Aram Arman. Manifest manifest manifest. Tenimi o geceleri arıyor olmuyor o aşkı bensiz arıyor.
Celeri ya. Geldik.
Hadi uyuyalım.
Tamam. Hadi gel gidelim canım.
Dıdıt dıdıt telefonuma mesaj geldi. Ne? Manifest konser başka bir yerde olacakmış. PTT'nin yanında değil.
Ne?
Mustafa Kemal konser yeri var ya, orada olacakmış.
He tamam.
Tamam hadi o zaman. Bak ben erken. Ay, şu parfümü de sıkayım.
Ay.
Pıs pıs pıs.
Ay.
Şimdi gideyim ben.
Dur dur, akşam olacaktı.
Ya umurumda değil, ben şimdi gideceğim. Makyajımı da yapayım hemen. İneyim aşağı.
Tamam, ben de kombinimi yapacağım. Kübra ama çok erken değil mi saat?
Ya umurumda değil.
Sabahın 6'sı mı?
Umurumda değil.
Ciddi misin? Neyse.
Erkenden gideceğim ve en ön sırayı kapacağım.
Tamam. Ben de hazırlanıyorum.
Ben acaba makyajımı abartsam mı? Makyajım. Ben hafif bir makyaj yapacağım. Tek maskara, allık, bir de şey. Kapatıcı şey.
Tamam, şu an kapattık videoyu.
Tam bu kadar. Makyajımı yaptım.
Ben ayakkabımı giymeyeceğim ya.
Giyin.
Beğenmedim. Zokta.
Başlat.
Hayır.
Bakayım sen ne giydin?
Dinliyorum bak.
Neredesin? Ayakkabıyı da aynı giyin.
Ayakkabı yok. Tamam.
Gelsene. Nerede?
Ben gözlük taktım bu arada.
Gözlüğü takma be. Ne, hangi gözlüğü taktın?
Her zamanki göz.
Yok çıkart lütfen. Ben de pişti değil. Yok saçını da benimle yap. Saçındaki tacı da çıkartsana.
Tamam.
Uy pişti olduk la.
Ama sadece saçımız farklı, o da olsun. Bir zahmet. Tamam, hazır mısın?
Evet.
Gidelim.
Hazırım. Çık lan yoldan, ilk ben gideceğim. Çık.
Ya ben gideceğim. Zoktay.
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 İşte burada kalbimin tek sahibi Zoktay.
İşte Zoktay. Bu evde. Ay.
Ne ya bokçuk.
<laughs> Bokçuk evinde parti yapıyorlar.
Part. Ay üst katta dur. Geldik burası. Ya.
Oha.
Zoktay.
Zoktay.
Zoktay. Zoktay. Fotoğraf çekinelim.
Merhaba Zoktay. Zeynep. Büyük bir hayranınız. Kızlar bir bırakın beni ya. Lütfen.
Ne oldu ki?
Ya da sabah 6'sında erteleme yapıyoruz. Sizin burada da ne işiniz var?
Ya ben erken gelelim istedim.
Akşam olacak fark ettiysen.
Ya umurumda değil. En ön sırayı kapacağım seni izlemek için.
Beni mi?
Evet ben senin fanınım.
Ben de. Zoktay abla, Zoktay abla. Seni çok seviyorum.
İşte burada kalbimin tek sahibi Zoktay.
Kızlar beni bir rahat bırakın. Bir salın.
Tamam.
Arıyorsa.
Diğerleri nerede? Tek üç kişi mi şey yapacağız? Şey yapacaksınız. Konser.
Diğerleri gelmeyecek. Ben tek konser vereceğim.
Çünkü diğerleri gelmeyecekmiş. Bir. Evet. Zaman geldi Kübra.
Ne?
Zaman geldi. Bak.
Koş o zaman.
Bir dakika. Şarjım 19 kalmış. Neyse.
Benim şarjım %100.
Tamam. Zoktay abla bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Hadi lütfen bizim için.
Arıyor. Konser başladı. Konser başladı.
Tenimi geceleri ya inanamıyorum.
Bir o geceleri arıyor. İyi misin Kübra? Zoktay abla, Kübra bayıldı. İyi misin Kübra?
Ya çok güzel.
Bir dakika. Evde kameralar vardı ve şu anda eve hırsızlar girmiş.
Ne?
Dur ama bu konser tadını çıkarsa ben evime gidiyorum.
Manifest. Yanıma 3 kişi gelebilir, 2 kişi gelebilir çocuklar. Gelin beraber dans edelim.
Gerçekten mi abla?
Evet gelin.
Tamam.
Hadi o zaman arıyor söylüyoruz. 3, 2, 1. Tenimi o geceleri arıyor, olmuyor o aşkı bensiz arıyor.
Arıyor. Ya. Ya.
Tenimi hayır peşimdesin ya ya ne haldesin.
Mi o.
Şimdi hoparlör söylüyor, anladınız mı lan? Şansın döner bir gün.
Aa, birileri geldi.
Belki biter hüzün. Şansın yaşanacaksa yaşanacak.
Sarılacak.
Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm. Yeah. Hayır, neredesin Pango? Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi.
Benim gibi.
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Olursun zehir. Sana zehir.
Zehir. O zaman ram pa pam pam, ram pa pam pam.
Uzakta abla.
Bir kere izin verdim beni üzmene. Gözüm aman boş boş sözlere. Hadi yürü yolları sen. Ram pa pam pam, ram pa pam pam.
Papam ram papam. Tamam, konser bitti. Konser bitti.
Konser bitti mi? Sen bizim evimizde kalmaya geliyormuşsun bu arada.
Tamam.
Sen değil bu. Zoktay abla.
Tamam. Zoktay abla.
Bizim evimizde kal.
Kızlar kusura bakmayın ama benim gitmem gerekiyor. Bay bay. Zoktay abla gitti.
Gitti.
Neyse gel, evimize hırsızlar basmıştı. Kübra. Kübra. İyi misin Ebuş'um?
Nasıl gitti? Ya.
Aa, burası neresi?
Neresi?
Bu bizim eski lisemiz.
Aa? Nasıl olur be?
Nasıl yani? Hatırladın mı? Böyle deli bir tane öğretmenimiz vardı.
Ay evet ya, çok gıcıktı.
Burası da öğretmenler odası ya.
Evet.
Peki neden burada konser veriyorlar?
Belki burası hani okuldu ya, kapandı ya.
Hı.
Burası da konser yeri yapmışlardı. Bir dakika ya. Burası konserdeki yani Zoktay ablaların hazırlanma yeri.
Evet de eskiden biz burada hazırlanıyorduk. Hatta hatırladın mı?
Hadi boş ver gidelim.
Ben alt katta yatıyordum, sen üst katta.
Hadi artık yeter, hadi çıkalım.
Tamam, evimize gidelim artık. Gittik.
Bir kere izin verdim beni üzmene.
Geldik.
Göz yumamam boş boş sözlere.
Tamam, bitti.
Hadi yürü yolları sen. Ram pa pam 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 pa pam pam.
Rapa pam pam rapa pam.
Bir kere izin verdim beni üzmene. Göz yumamam boş boş.
Yatılı okul part 6 başladı.
Nasıl başladı?
Manifest konserinin içinde yaptık ya.
Ha.
Ay çok eğlenceliydi Kübra.
Çok eğlenceliydi bu arada. Ama ben çok yorgunum.
Bir dakika, eşyalarımız çalınmış.
Ne? Ya manifestimizde vardı.
Hayır, o bizde hala, biliyor musun?
Ha tamam bizdeymiş.
Televizyonumuz çalınmış.
Umurumda değil.
Telefonu çalınmış.
Manifest izleyemeyeceğim.
O hala burada bak.
Hani ne?
Bak şurada.
Ne burada?
Aa, Manifest albümüm burada. Bak Manifest albümü burada.
Ha evet buradaymış.
Tamam. O zaman kapanışa geçelim, gel.
Bir dakika ben başlayabilir miyim kapanışa? İlk ben başlayacağım.
Tabii gel yanıma. Dans et. Şu sende olan en ilk dans var ya şu.
Bekle bir dakika. Hangisi sen açsana.
İlk.
Kapanışı ben yapıyorum. Herkese merhaba yıldızlarımız. Bugün kapanışı ben yapıyorum. Değişiklik olsun diye size bir açıklama yapacağız. Biz şimdi edit yarışması yapıyoruz. Bizim editimizi yapacaksınız. Birinci olana efsanevi pet veriyoruz. İkinci olana nadir pet veriyoruz. Üçüncü olana da sıra dışı pet veriyoruz.
Abone bile veriyoruz yıldızlarımız. Gel.
İki abone veriyor.
Üçüncü olana abone veriyoruz.
Birinci olana 3 abone veriyoruz. İkinci olana 2 abone. Üçüncü olana da 1 abone veriyoruz. Lütfen bizim editimizi yapmayı unutmayın. Biz de size zaten ID'mizi vereceğiz bu arada. Biz bu arada buluşma yapabiliriz. Video bu kadardı.
Kanala abone olmayı
Ve like atmayı.
unutmayın.
Görüşürüz.
Tek.